Kışlak köyüne gelmiş bulunuyoruz. Dümdüz bir alan. Yayladağ'a bağlı burası. Çok az bir yolumuz kaldı. Fena bir köy değil. Yayladağı'na 14 kilometre, Lazkiye'ye 98 kilometre yazıyor. Şurayı görüyorsunuz.
Burası güreş alanı.
Yayla. Futbol sahası bile var orada. 10 numara. Burada ne yapıyorlar?
Güreş.
Bu kadar geniş alanda.
Abi güreş meydanı burası.
Hayvanlar otlanıyor. At. Hayvan ahırları var.
İşte şu adam abi. Nefesi kaymıştı hastalığı. Öyle bir ev yaptı.
Yener. Burası güzel.
Güzel ama yeri değil mi? Bahçesi.
10 numara. Dur açma açma. Cennet. Değerli dostlar. İstanbul, İzmir, Ankara, Adana, Hatay merkez dahi yaşanacak yer değil. Topraklar kırmızı değil mi? Kıpkırmızı ha. Bayrak gibi aynı. Dönüyoruz mu buradan?
Evet.
Köy yollarını çekelim biraz.
Normalde burası sisli olur ha.
Cennetten bir köşe. E tabi kışın sis olabilir. Sismik bölge. Bilgisayar.
Kışın değil, yazın sisli burası. Yayla burası.
Köye geldiğimiz davarlardan belli oldu şimdi. İnanılmaz bir hava ama. Pencereyi açtım. Tertemiz, serin, doğal,
İşte nem sıfır burada.
nem sıfır. Köylüler otları topluyor traktörle.
Pazar onlar erken başlamış.
Balya, samanlar, tarlalar.
<laughs> Böyle göreklere pazar geliştirdiler.
10 numara 5 yıldız bir yerdeyiz.
Yok.
Harika. İnekler, koyunlar. Oh, baraj. Kuzuya bak. Kuzu kuzu me. Ha, köyün göleti. Masbağ.
Çok kişi buradan bahçesini suluyor abi.
E tabi. Aşağı taraf. Bir de köyün üstü bura.
Gençler balık.
Sazan vardır burada.
Harika bir yer ya. Vallahi cennet. Köyün içine kadar çekelim böyle. Bir video olsun. Çoktan da video atmıyorum.
Buradan al abi, bak buradan görüntü.
Aslında
Harika bir yer ya.
sabah güneş doğmadan önce gelmek lazım.
Tabii güneşin doğduğunu çekeceğim buradan.
Suriye sınırından doğarken.
Neresi Suriye sınırı?
Kaç lira?
Ama hangi dağ? Şu büyük dağ.